Yazımı kışa çevirdi, bak gözümde yaşa Leyla. Yazımı kışa çevirdi, bak gözümde yaşa Leyla. Mevlam ayrılık vermesin, gökte uçan kuşa Leylam, gökte uçan kuşa Leylam, kuşa Leylam. Mevlam ayrılık vermesin, gökte uçan kuşa Leylam, gökte uçan kuşa Leylam, kuşa Leylam. Aşkınla yaktın sinemi, aldın gittin benden beni. Aşkınla yaktın sinemi, çaldın gittin benden beni. Viran eyledin hanemi, vurdun taştan taşa Leylam, vurdun taştan taşa Leylam, taşa Leylam. Viran eyledin hanemi, çaldın taştan taşa Leylam, vurdun taştan taşa Leylam, taşa Leylam.